Arkadaşlar merhabalar. İki gün önce A D A COİN ile alakalı çektiğim bir video vardı. O videonun devamını bir görelim. Bitcoin'de e, düzeltmeler oldu tabi. Ondan ötürü paylaştığımız videodaki analizde bir bozulma oldu ama şimdi grafiklere baktığımda şöyle bir şey görüyorum. Evet arkadaşlar, fincan kulp. Bakın şöyle gelebileceği noktaları paylaşacağım. Şöyle de gösterelim. Evet arkadaşlar, şöyle geldiği nokta şurasıymış. Şöyle yapalım. Fincanımız oluşmuş. Dibine şöyle bir kulp yapmış. Pardon, şurayı biraz daha düzgün yapalım. Evet, kulpun görüntüsü daha net bir şekilde ortaya çıktı arkadaşlar. Bakın şöyle geldiği nokta burası. Şimdi buradan nereye gider arkadaşlar, onu göstereceğiz. Şöyle yapalım. Evet. Arkadaşlar, şu an için olabilecek noktası bir nokta yirmi sekiz. bir nokta yirmi sekiz. Tabii bunun üstüne çıkar mı? Onun üstüne de çıkabilir. Şöyle önden bir nokta yirmi üç gelecek. Dibine bir nokta yirmi sekiz gelecek arkadaşlar. Bunu bir de şöyle şöyle yapsak ne olur?
Bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şurada şöyle bir düşen trend çizgimiz varmış. Burada zaten şöyle bak, şurada üçgeni veriyor arkadaşlar. Şöyle de yaparsak bizim en üst satış vereceğimiz nokta bir nokta üç diye düşünüyorum. Evet, bu ne zaman gerçekleşir? Aşağı yukarı şurada şöyle saatte belki ufak bir oynama yaparsa. Bakın zaten şöyle şurada bir düşen trendi vermiş. Buradan geri yükselmiş. Yükselişe de devam ediyor. Şu şekilde gösterelim bak. Şu kulp arkadaşlar şöyle fincanı yaptı. Kulpu yaptı. Buradan direkt yapacağı hareket yukarıya vurmak. Şu. Şurada belki Bitcoin'de ani dalgalanma olmazsa, yani Bitcoin'le alakalı sıkıntılı durumlar olmazsa Dalgalanma yapa yapa bir nokta üçlere kadar vuracak arkadaşlar. Şöyle dersek bizim şu çizgiye gelmek şu arkadaşlar, o da şöyle cetvelle karşılığında şudur arkadaşlar, bir gün yirmi iki saat diyor. Ee, yüzde yedi nokta beşlik bir yükseliş. Evet. Tabi arkadaşlar bir de şöyle büyük resme bakmak lazım. Bak şurada da şöyle tabi şu seviyeye çıkarsa burada da yine şöyle gösterelim. Bu seviyeye gelecek olursa <clears throat> o zaman daha güzel şeyler de olabilir. Resimde büyük resim arkadaşlar. Yani üçüncü ayın on dokuzuyla e, dördüncü ayın kaçına denk gelir ona da bakacağız. Bundaki durum da tamamen şöyle olur. Evet. bir nokta altı arkadaşlar. Büyük resme baktığımız zaman da bir nokta altı gelebileceği seviye odur. Şuradan çekelim. Evet.
dört gün on sekiz saat arkadaşlar. Evet. Yani aşağı yukarı Bitcoin'de herhangi bir sıkıntı olmazsa bu yükselişi ben bekliyorum. Tabi yatırım tavsiyesi değildir. Yani kimse yatırım tavsiyesi olarak algılamasın. Burada sadece yapmak istediğim, gördüğüm bir analizi sizinle paylaşıyorum. Evet. Burada bir de Litecoin var. Onda da e, durum biraz aynı gibi. Bunu da size bir sonraki videoda paylaşacağım. Tabii şunda yükselme trendi var. Bunu da söyleyelim. Litecoin'de. Evet.